İslamiyet'in kadına verdiği hakları okuduğun zaman diyeceksin ki erkek, ya kadının kölesi diyeceksin ya. Aç oku. Oku, bana burada anlattırma. Biraz da okuyun. Kölesi diyeceksin, kölesi. Ahmet Cevdet Paşa bunları söylüyor Fransızlara. Okumayınca neyi bileceksin ki? Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Sosyal medyamızda çok çatışmalar oluyor maalesef. Bazen hani hep Osmanlı'yla Cumhuriyet çatıştırıp duruyorlar. Sanki birini tuttuğun zaman diğerinin her şeyi yanlışmış gibi fikir serdediyorlar. Bazen tam manasıyla bir çöplük haline alıyor diyebilirim sosyal medya platformu. Ve özellikle bu konuda öyle yazılar atılıyor ki ya bana da geliyor zaman zaman insanlar buna ne cevap vereceğiz hocam diye. Yani öyle tarihimiz hakkında o kadar böyle kepaze diyebileceğim rezilane, yalan yanlış bilgiler doğru gibi sunuluyor ve maalesef insanlar buna inanıyor. Bakın zaman zaman görüyorum ben. Dün yine bir arkadaşımız gönderdi. Hocam bunlara ne diyeceğiz? Şöyle bir yazı. Osmanlı'da kadın erkeğin 4 eşinden biriydi. Cariyeydi, köleydi. Nüfus sayımında eşekler, inekler, atlar sayılır, kadınlar sayılmazdı. Miras ve nikah hakkı yoktu. Tüm bu hakları Cumhuriyet kazandırdı. <laughs> Evet. Şimdi aynen böyle arkadaş ne diyeceğiz diyor. <laughs> Şunu bilmiyor. Her cümlesi yanlış olan, yanlış hüküm olan, tamamen zıt olan bir ifadeler. Bir defa her devrin kazanımı vardır. Kaybı vardır. Yani Osmanlılarda kayıplar olmadı mı? Kazanımlar olmadı mı? Cumhuriyette kayıplar olmadı mı? Kazanımlar olmadı mı? Selçuklu'da olmadı mı? Osmanlı Selçuklu'yu mu reddediyordu? Diyelim Fatih Sultan Mehmet'te çok kazanımlar yaptık. Ama bakıyoruz 4. Mustafa'da da kaybettik. Yani bazı padişahlarda kazandın, bazılarında kaybettin. Toprak kaybettin, toprak kazandın. Nice nice padişahlarda biz bunları bilmiyor muyuz? İlk 300 yıl boyunca dünyanın bir numaralı ülkesisin 400 yıl boyunca. Sonra da kaybede kaybede geriliyorsun. Peki Osmanlı deyince hangisini alacağız? Osmanlı kendi içinde bunu siliyor muydu? Hep kazanmaya bakan bir devlet var, bir şey var. Ne demek bütün bir Osmanlı'yı silmek? Ne cevap verelim dostlar? Bakın şimdi. Siz de ben de en azından buna katılmayanlara, katılanlara bana cevabını versinler diyeceğim bu görüşlere katılanlara. Katılmayanlara ise size de geldiği zaman benim bu videomu ona gönderin diyeceğim. Tek isteğim bu.
Osmanlı'da kadın erkeğin 4 eşinden biriydi. Buyurun şimdi buna. Ben bütün bunlara diyorum ki kardeşim, Osmanlı'da erkekler %92 tek eşliydi. Evet, bu konuda yazılmış, yapılmış onlarca eser, yüzlerce araştırma var. Biraz araştır be kardeşim, biraz yorul. Osmanlı'da Osmanlı erkeği ailesi %92'si tek eşliydi. %5 civarında belki iki eşli vardı. 3 veya 4 eşli ya çıkmıyor, 4 eşli çıkmıyordu. Neredeyse yok. Çok az. Dolayısıyla şimdi ben o zaman bugün sorsam, bugün nelerden bahsediyoruz? Partneri diyor, sevgilisi diyor, metresi diyor. Acaba yüzde kaçı? Araştır bakalım. Bulabilecek misin? Çıkartabilecek misin? Osmanlı'da hepsi nizam ve kanun dahilinde. Yani nikahsız yok. Hepsini ben çıkartabiliyorum. Bakın %92. Bu %92 bazen %95 oluyor. Bazen %98 oluyor. Duy, tek eşli. İki eşli olanı da biliyorum. Üç eşli varsa onu da biliyorum. Sen bana çıkart bakalım. Ve şu İstanbul Sözleşmesi ile bırak aileleri hepsini nikahı dağıtıp hemen hepsini partner yapmaya uğraşan sen değil misin? Söyle. Birini kötülerken bari bak ne yaptığına bugün bak. Lezbiyeni, geyi hepsini özendiren değil misin? Neyi anlatıyorsun bana? O zaman bunların da bir hesabını yap bakalım. Ve Osmanlı'da ben bu hesabı açık açık yapıyorum. Sen yapabiliyor musun? Partner diyorsun. Başka? Sevgili diyorsun. Metres diyorsun. Diyorsun da diyorsun. Ve şunu da ifade edeyim. Onun 4 tane de olsa %99'u da 4 evli olsaydı meşruydu. İslam dairesinde bu meşru bir daire içerisindeydi. İzin verdiği bir husustu. Bunları yapabileceksen, o kadar da kadın bulursan. Peki senin metresin meşru mu bugünkü Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre? Partner diyorsun, sevgili diyorsun, metres diyorsun. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarında göster bunu bana. Haydi açıkça. Bunu alabilir de. Madem alabilir de diyorsan nikahını da kıyabiliyor musun? Söyle. Evet, nikahını da kıyabiliyor musun? Nikahlayabiliyor musun? Onu da anlat. Ya geçin bunları. Şimdi diyor cariyeydi, köleydi. Osmanlı'da kadınlar. Bakın arkadaşlar. Cariye, köle savaşta ele geçirilenlere denir. Sen savaş yaparsın, esir ettiğin erkekler köle olur, kadınlara cariye denir. Soruyorum, bunu söyleyenlerin nineleri, dedeleri köle miydi, cariye miydi?
Bunlar köleden, cariyeden mi gelenler? Bunları savunanlar. Osmanlı'da kadın cariyeydi, köleydi diyen insanlar, onlara bunu sorun. Senin ninelerin cariyeden mi gelmesiniz? Azatlık mısınız? Nesiniz? Çünkü böyle bir şey yok. Köle sadece savaşta ele geçen, aç bak. Esir maddesine bak, cariye maddesine bak, köle maddesine bak, ansiklopedilere bak. Nasıl hür bir kadın köle olur, cariye olur? Senin annen esir mi edilmişti de geldi? Nereden esir edilmişti acaba? Bulgaristan'dan mı? Sırbistan'dan mı? Macaristan'dan mı? Nereden esir edildi? Sor. Ben yedi göbek atalarımı biliyorum, Orta Asya'dan gelmişler. Yörükler diyoruz, Oğuzlar diyoruz, sayıyoruz da sayıyoruz be kardeşim. Bunu savunanlar herhalde buradan gelenler. Gayet net. Bunu yazana sadece onu soru vereceksiniz. Cariye ve köle savaşta esir edilene denir. Siz onlardan mısınız? Sadece bu. Nüfus sayımında eşekler, inekler, atlar sayılır, kadınlar sayılmazdı. Herhalde biraz şey gitmişler. Niye eşekler, inekler, atlar sayılır derken erkekler de sayılır demediniz? Neden yazmıyorsunuz? Cinsiyet ayrımına kadınlar sayılmazdı, erkekler de sayılıyordu. <laughs> Kadınlar sayılmıyordu, doğru. Ama erkekleri niye es geçtiniz? Erkekler de sayılıyordu. Beyefendi, bunlar sayım yapmak için değil. Bunlar vergilendirme içindir. Osmanlı'da vergi için sayılır. Mesela 3 yaşındaki erkek çocuk sayılmazdı. 5 yaşındaki erkek çocuk sayılmazdı. Erkek çocuk akıl ve baliğ olduktan sonra sayılmaya başlanırdı. Çünkü vergiye tabi tutulurdu. Vergiye tabi erkek sayılırdı nüfusu. Kadınlar sultandı. Kadınlardan vergi alınmazdı. Kadınların demek ki bir değeri vardı. Şimdi diyebilir misin erkekler bunlarla beraber, şimdi ben böyle mi söyleyeceğim, atla, sıpayla beraber mi diyeceğim? Yok öyle bir şey. Vergiye tabi olan sayılır. Ve biz oralardan Osmanlı'nın vergisini anlarız. Erkek çalışıyor ve bir vergiye tabi tutuluyor. Askeri dediklerimiz mesela vergiye değildir. Tabi. Vergiye tabi olan o nüfus orada sayılır ve biz onlardan aynı zamanda bir memleketin tahmini nüfusunu çıkartırız. Bunların her birisinin açıklamaları var. Ama kadın vergiye tabi tutulursa ondan vergi alındığı işte o zaman oralarda gösterilir. Bunları nerelerde? O vergi defterlerinde görebilirsiniz. Vergiye tabi olmak ayrı bir hususiyettir. Osmanlı'da senin bugünkü anladığın gibi bir nüfus sayımı yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Tapu tarih defterlerinin ne manaya geldiğini anlarsan bunların cevabını bulabilirsin.
Ve miras ve nikah hakkı yoktu. Haydi buyurun. Bir taraftan diyorlar ki kadın mirasta 2'de 1 alıyordu. Burada niye miras hakkı yoktu diyorsun? Bir taraftan öyle kötüle, bir taraftan böyle. Yani maksat dövmek. Maksat kötülemek. Maksat iftira etmek. Maksat yok saymak. Maksat tarihini öğretmemek. Abi kardeşim, bir taraftan yarım alır diyorsun, bir taraftan miras hakkı yoktu. Nasıl yok? Hakkı olan nasıl almaz? Evet. Demek ki alabiliyor. Peki kadın neden? O aynı zamanda kadının da kocadan doğru almıyor mu? Diğer noktalardan yerine göre oğuldan almıyor mu? Kadına kim bakmakla mükellef İslamiyet'te? Ya biraz din kitabı okuyalım. Okuyun. Dini eserleri okumayanlar mezhebimize göre nasıldır bu dinimize göre? Kadının hakkı nedir? Hakları nedir? Biraz bir araştır. Ondan sonra göl gör. Erkek kadının kölesi mi değil mi? İslamiyet'in kadına verdiği hakları okuduğun zaman diyeceksin ki erkek ya kadının kölesi diyeceksin ya. Aç oku. Oku, bana burada anlattırma. Biraz da okuyun. Kölesi diyeceksin, kölesi. Ahmet Cevdet Paşa bunları söylüyor Fransızlara. Okumayınca neyi bileceksin ki? Ve peşinden nikah akdi da yoktu. Haydi bakalım. Evet. Anası cariyeden geldiyse, yani cariye ise nikah akdi yok. Oralardan geldiyse, bugün cariyelik, kölelik diye bir şey söz konusu değil. Osmanlı'da böyle deyip de ta Osmanlı'da nesilleri cariye ise bir şey diyemem. Cariyenin, kölenin nikah akdi olmaz. Peki hür kadının nasıl olmaz? Sen hiç yine bir dini eserde mehri müeccel, mehri muaccel duymadın mı? Mehir nedir? Bir araştır bakalım mehir. Mehir nedir? Şahitlerde bulunacak. İşte dini nikah kıyılacak. Hiç duymadın mı ya? Bunlar uzaydan mı geldiler? Bunlar böyle maydanoz gibi yerden mi bittiler acaba ya? Leylekler mi yuvaya koydu bunları? Anlamak mümkün değil. Nereden geldin? Nerede duyuyorsun sen bunları? Nikah akdi yokmuş. Hiç mi duymadın dini nikah kıyılırdı diye? Dini nikah 1923'te mi konuldu? He, söyle bana. Cumhuriyet mi koydu dini nikahı? Neydi dini nikahın şartları neydi? Mehir neydi? Sözleşme neydi? Başka mehri muaccel, mehri müeccel neydi? Okunacak dualar neydi? Şahitler neydi? Anlat. Allah Allah. Ya nasıl bir şey? Nikah akdi yoktu demek. Ve tüm bu haklar Cumhuriyetle. Hadi buyurun şimdi.
Evet sevgili dostlar, bakın dört cümle, dördünde tek bir doğruluk söz konusu değil. Maalesef bizim Osmanlı'yı seven de az okuyor. Seven de maalesef az okuyor. Çok okumamız lazım. Dalga geçersiniz bu sözleri söyleyenlerle. Bu sözleri İngiliz söylemez, Yunan söylemez, Fransız söylemez. İnanın yazmazlar bunları. Çünkü o insanlarda bir açarlar, okurlar. Acaba nedir? Ben binlerce araştırmacı biliyorum. Sana düşmanlık yapabilir, sana kan emici diyebilir, zalim diyebilir, alçak diyebilir, her türlü hakareti yapabilir. Ama Osmanlı'da nikah yoktu demez. Osmanlı'da kadının hakkı yoktu demez. Yani bütün bunları söyleyemez. Çünkü bunları söylemek için biraz okuması lazım. Benim binlerce, bakıyorsunuz Balkanlarda, Avrupa'da tanıştığım yüzlerce ilim adamı var. Bir tanesinden duymadım. Allah insanı cehaletten muhafaza eylesin. Hele bir de hem cahil hem düşman. Bilmiyor, bilmediğinin düşmanı. İşte bu katmerli cehil. Katmerli cehil. Vallahi az önce hani erkekleri katmamışlar. Katırlar, eşekler, inekler demişler. Kadınlar niye yok? İşte bu cahiller onlar gibi olurlar. Okuyalım, bilelim, öğrenelim. Gülerler bunu söyleyen insanlara. Twitter'da yazmaya benzemez. Bir yerlerde bunları yaz gönder. Sahtede bir isim bul. Ama düşeceğin yer dereke orasıdır. Düşeceğin dereke orasıdır. Bunlar bunu insanların yanında konuşamazlar. Evet dostlar, bir kez daha söylüyorum. Okumak lazım. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Bir de böyle bölücülük, ayrıştırmacılık, o öyleyse bu, o bunu söyledi diye ben diğerine atıp tutacak değilim. Şu var bu var. Eksiğine eksi, artısına artı, yanlışına yanlış, doğrusuna doğru. Yani sağduyudan, insaftan asla vazgeçmeyelim ve ayrılmayalım. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar. Var olunuz.